Arkadaşlar öncelikle merhaba. Hırsızlık suçundan 6 yıl 3 ay ve dolandırıcılık suçundan 3 yıl 4 ay ceza alan bir hükümlü, yani toplam 9 yıl 7 ay ceza alan bir hükümlü ne zaman açık ceza infaz kurumuna çıkabilir? Kısaca ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar açık ceza infaz kurumuna çıkmak için öncelikle bir ay yatma şartımızı sağlamış olması gerekiyor. Fakat bir ay yatmak başlı başına yeterli değil. Suç türüne göre de koşullu salıverilme tarihine kadar olan belirli bir süreyi geçirmiş olmamız gerekiyor. Burada dolandırıcılık suçu son 7 yıl kala, hırsızlık suçu da yani TCK 142 son 5 yıl kala açığa çıkabiliyor arkadaşlar. Yani burada kişi bir ay yattıktan sonra bugün cezaevine girdiğini varsaydığımızda 30.06.2025'ten bir ay sonrası 30.07.2025 tarihi yapıyor. Bir ay şartını sağlıyor fakat son 5 yıl kala şartını sağlamıyor. Neden? Kişinin koşullu salıverme tarihi 1.11.2030. Buradan 5 yıl geriye geldiğimizde 1.11.2025 yapıyor arkadaşlar. Yani kişi burada 1.11.2025 tarihine kadar kapalı ceza infaz kurumunda yatması gerekiyor. Aynı şekilde denetim serbestliği de 1 yıl olduğu için 1.11.2029 tarihinde açık ceza infaz kurumundan denetim serbestliği ayrılabilecek. Umarım faydalı olmuşumdur. Hoşçakalın arkadaşlar. Sorusu olanlar yorumlar kısmında belirtirse yardımcı olmaya çalışırım.